Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft adada hayatta kalmaya devam ediyoruz. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hatırlıyorsunuz en son burayı büyütmüştük. Bugün ise şuradaki e, tarlayı büyüteceğiz. Evet. Şimdi biraz toprak to- toprak toplayalım. Birisi yumurtladı. Ko- yumurtladınız mı? Şöyle. Yeter herhalde. Bir de etrafına çitler koyacağım. Şöyle. Hı. Şöyle yapacağız. Ya da bir dakika. Şöyle yapalım. Ee, hı. Şöyle yapalım. Evet, böyle daha güzel oldu. Şunları da şöyle ayıklayalım. Ve akşam oluyor. Ee, yarın mı devam etsek? Heh. Şuradan şuraya da kıralım. Yarın devam edelim gerisini. E koymadı. Ha. Da yanlış yere koydum ben bunları. Evet. İkide bir şuraya basıp duruyorum ya. Ha. Şuraya da su koyacağız. Tamam. Eve gidelim hemen. Hızlı gidelim. Allah Allah. Bu örs niye çizilmemiş? Hasar almamış acaba. Neyse şunları envanterime koyayım. Öf, tipim niye gözükmüyor hiç benim? Neyse kalsın böyle. Uyuyalım. Sabah da orayı halledeceğiz. Ee, çok çalışacağız daha. Koyunlardan süt alınıyor mu? Buraya inek de koymak lazım. Oh, düşmedim. Kovamız nerede bizim? Bir bakayım. Kova almayı unuttuk ya. Arkadaşlar ben bazen böyle şeyleri unutabiliyorum. Burada mı kova? Evet, burada.
Çok acil ya. Hadi hadi çabuk gitmeliyiz. Şuradan hemen su alayım. Hep yumurtluyor bunlar da. Tamam. Zıpla. Ay yanlış yere açtım arkadaşlar. Elim ayağıma dolaştı resmen. Hemen şuradan. Tamam. Şurayı da şey yapacağız. Toprak bitti mi? sekiz, aa, tamam sekiz tane daha varmış. Şuraları hemen açayım yol yapmak için. Şuraları da. Tamam. Şunları hemen toplayayım ben. Nerede? Heh, burada. Tohumlarımız burada. Şuraya da gittikten sonra. Tamam. Şu sandıkta tohum vardı diye hatırlıyorum. Oo, bayağı bir yumurta var burada. Hepsini alayım. Biraz yumurta da bizde dursun. Turta falan yaparız. Üç tane yumurta oldu ya. Şöyle etrafı geziyorum çünkü küçükler görünmüyor. Ya ben ona vurmadım. Burada tohum yokmuş. Ha, çiti alalım. Çiti alalım şuradan. Hiç çıkmadı ya. Lan buradan çıkamıyorlar. Şimdi bizim tohum toplamamız gerekecek. Hmm, nerede? Burada bir tane daha var. Çok toplamamız lazım. Belki sandıkta da vardır. Bakalım birazdan. Sandığa bakalım, tamam. Sandıkta vardır inşallah. Açamadım. Bakalım var mı? Bunda yok. Örümcek var. Burada da yok. Nerede peki bunlar ya? Tohumlarımızın olduğunu hatırlıyorum ben.
Eh, çıkamıyorum. Neyse. Şuradan toplayacağız artık. Hı, bir tane geldi. Değişik değişik sesler geliyor. Anlamadım ben de ya. Böyle sesler geliyor. Ha, şuraları da yapalım şey yapmışken. Şuralara su koyacağım o zaman. Hemen şuradan kova alalım. Aman kova alalım diyorum ya, su alalım. Yanlış koyduk. Heh. Şuraları da açalım. Tamam, bence bu kadar büyüklük yeter. Bence yeter ya. Sizce arkadaşlar? Bence de yeter de çok tohum lazım bize. Bunlardan süt alınmıyor mu ya? Alınmıyormuş. Sadece ineklerden alınıyor herhalde. Kaç tane buğday toplamışız? İki. Tamam. Ben bunları hemen şu koyunlara vereyim. Bir dakika, şuraya gireyim öyle vereyim. Heh, tamam. Şunu, yumurtayı da atacağım. Hiç yavru çıkmıyor. Çekilir misin? Çıkmak yok sakın. Hmm, ne yapacağız başka? Ya tohum lazım da. Tohum yok. Bozulmadı, iyi. Tohum olması lazım. Şu sandıkta var mı? Yok. Nerede ya? Olabilir ben. Arkadaşlar ben bir yere koyduğumuzu hatırlıyorum. Bu sandıkta değildir kesin.
Ana burada varmış. Yok dedik arkadaşlar. Burada varmış. Ana. Şuraları da bakalım bir. Başka şuraları da kıralım. Tamam, çıktı. beş tane oldu. Yetmez ya. Yeter mi ki? Yetmedi. Ha, çit, burayı çit yapacaktık. Ama buraları bayağı bir kazmamız lazım. Aa, hadi hızlı kazalım biraz. Bunu kırdım ya. Bir dakika, bunları ben kırmadım. Ben elim oraya kadar yetişmez ki. Tamam, şöyle çitleri dizelim. Şurayı da yok, buraya koymayalım bunları. Kumumuz vardı. Kum. Oo, çok fazla kum olmuş burada. Şuraya da koyalım. Giriş de şuradan olsun. Şuradan girelim. Gireriz artık. Kürek kürek ya. Ya ben bununla kırıyormuşum ya. Kürekle kıracağıma. Tamam, bence bu kadar şey yeter ka- kazmak. Biraz daha çit lazım. Öf, hep çit gidiyor ya. Hep bir şey eksiliyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bir tohum eksiliyor. Bir e, nasıl desem çit eksiliyor. Hatta odun. Ha, aslında odun kırmamız gerek yok. Evden yapabiliriz çit.
Burada var mı? Bakalım bakalım. Ne? Kuş ağacından kalaslar. Bak, çubuk çubuk. Hı, tamam, çubuğumuz da var. Akşam oluyor. Hemen yapmam lazım. Tamam, yeter bu kadar. Altı tane yeter arkadaşlar, değil mi? Hava kararmadan hemen yapmalıyım. Ee, burada varmış daha. Ee, hemen şunu koyalım. Akşam oldu. Hadi hayırlı işler. Şuraları şöyle koyalım artık. Akşam oldu. Durumumuz kötü. Aslında pek yaratık çıkmamış ya. Bir de bizim yemek yememiz lazım. Yemek yok mu? Şu şeyleri koyayım. Kalasla tahta aynı şey mi acaba? Hemen şunları koyalım. Elmamız diğer sandıktaydı herhalde. Elmalar. Yok, yokmuş. Neyse koyalım biz. Çabuk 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 uyumam lazım. Tamam, başka koyacak bir şeyimiz yok. Canavar çıktı mı? Bakayım çıkmış mı? Çıkmamış ya, ama yiyeceğimiz yok. Uyuyalım. Tamam. Sakın creeper çıkmasın. Burayı mahveder gerçekten. Küçücük bir adadayız zaten. Ya hep bozuyorum ben bu tarlayı. Niye? Şuraları biraz açsam.
Hatta şuraları da açayım. Çünkü ee, tarlayı bozuyoruz öbür türlü. Hem buradan geçeriz. Bu büyümemiş daha ama bu büyümüş. Hemen şu tohumları ekeyim. Bu buğdayları koyunlara vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ekmek yapmam lazım. Acıkıyorum. Bugün size buğday yok. Üzgünüm. Tavuklara tohum da veremeyeceğim. Çünkü tohumum da yok. Bu hayvanları beslemem lazım ama benim. Of ya. Şuraya da bir crafting table kuralım. Aynen. Hemen şuradan geçelim. Tamam. Mesela çit yapabiliriz. Şuraya koydum. Bence arkadaşlar güzel oldu burası. Çok güzel oldu bence. L şeklinde gibi oldu. Çok acıkıyorum ya. Hadi bir buğday. Dın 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 dın. Hemen kalkanımı takmam lazım. Boğulmuş gelmiş. Hem de mızraklı, mızraklı. Şşt, ne haber? Şşt, bak dibindeyim. Beni görmüyor musun? Çık gel buraya. Ya neyse. Boğulmuş işte arkadaşlar. Hele hele ben mızraklı olanlardan korkuyorum. İnsanlar bile denize giremez oldu ya. Minecraft'ta. Hah. Büyümüş. Ya bozmuyorum ben. Şu tohumu da ekelim. Yumurta var mı? Var. Tamam, alayım hemen. Onu saklayacağım. Ha, iki tane mi var? O zaman bir tanesini şey yaparım. Aa, çıktı. Çok güzel.
Çıkmak yok, tamam mı? Of, çok acıktık. Aa, aynen ekmek yapayım ben hemen. Şunu da sandığa koyalım. Ekmek yapayım. Hadi hızlı yapma. Hadi hızlı ye. Çabuk çabuk çabuk. Biraz daha ekmek toplamam lazım. Ha, ekmek toplamak diyorum ya. Buğday toplayıp ekmek yapmam lazım. Şunu da kıralım. Çabuk büyüyün. Aa, burada varmış biraz. Çıkmadı. Of. Keşke çıksaydı. Şu karşı adaya nasıl gidebilir miyiz acaba ya? Pek bir değişiklik yok aslında bu adadan. Çok değişiklik var aslında ama. Yumurta var. Yumurta nerede? Heh, geldi. Boğulmuş sesleri geliyor ya. Hayır, sakın. Az kalsın çıkıyorlardı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte şey e, şuradaki çiftliğimiz, çiftlik yani e, farmımızı çift diyemedim arkadaşlar ya. Tarlamızı, aynen tarlamızı büyüttük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.